Bitiyor.
Bu kent önemli bir kent. Kuruluş tarihi hakkında çok farklı bilgiler var. 5. yüzyıldan 3. yüzyıla kadar İsa'dan önce kurulduğu konusunda öneriler var. Ancak kentin yine kurucuları konusunda da farklı fikirlerin olduğunu biliyoruz. Araştırmacılar tarafından önerilen Kizikoslu yani Erdek'te bulunan bir kent tarafından kurulduğu ya da Pergamonlular, Bergamalılar tarafından kurulduğu konusunda öneriler varken bunun yanı sıra Milet bildiğimiz önemli bir klasik kenttir. Milet kolonisi olarak da kurulduğu konusunda bir takım öneriler bulunuyor. Ama her neyse kentin biz özellikle Helenistik dönemde önemli bir bayındırlık işlerine maruz kaldığını görüyoruz. Diğer Anadolu'daki önemli klasik kentler gibi kentin Helenistik dönemde etrafı sur duvarlarıyla çevriliyor ve kentler için önemli olan tiyatrolar, stadyumlar, tapınaklar, kamu yapıları ve özel yapılar kentte yapılmaya başlıyor. Ve Kız Adası adı verilen ada üzerinde bulunan büyük bir Apollon tapınağı bulunuyor. Bu nedenle de kentin zaten adının özellikle kent için önemli olan Tanrı Apollon'dan gelmiş olacağı konusunda da bir takım öneriler var. Zaten kentin antik sikkelerine baktığımızda iki sütunlu bir tapınak arasında hemen ortasına yerleştirilmiş bir Tanrı Apollon figürü hemen karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla kent Apollon için kurulmuş önemli bir kent olması da şüphesiz fikirlerimizi netleştiriyor. Bugüne kadar biz tiyatronun özellikle antik adıyla Parados adı verilen kuzey giriş kısmını bulduk. Kuzey giriş kısmının duvarlarını ve bu tiyatroyu dışarıdan çeviren duvarların büyük bir bölümünü bulduk. Payandalarını açığa çıkardık. Tiyatronun aşağı yukarı çapının ne olabileceği konusunda bir takım öngörülere sahip olabildik. Bunun dışında tiyatronun ana oturma sıralarının olduğu yerde iki tane küçük açma açtık ya da sondaj açtık diyelim. Ancak burada tahribatın yoğun olduğunu gözlemleyebiliyoruz ve süreç içerisinde tabii ki burası farklı şekillerde de farklı amaçlarda kullanılmış, etrafa yayılmış tiyatronun oturma basamaklarını ve tiyatro mimarisini oluşturan blokları görmek mümkün. Siz de gezdiğinizde bunları çok rahat bir şekilde gözlemleyebileceksiniz. Evet. Bizim yine tiyatroyla çağdaş diyebileceğimiz Helenistik döneme tarihlenen Megara kaseleri adı verdiğimiz üzerinde kabartmalı kase parçaları tespit ettik. Ve dönem ve tiyatronun özelliğini gösteren önemli bir unsur tiyatronun özellikle Zambaktepe dediğimiz yamaca yaslanır şekilde planlanmış olması. Hem görsel olarak çok güzel bir panoramik manzara sunuyor size, hem de akustik açısından çok önemli. Böylece altta konuşan bu sahne binası, sahnede konuşan kişilerin, oyuncuların seslerinin rahat bir şekilde yukarıya kadar duyulmasını da sağlıyor.
Şey taşın.